İyi akşamlar arkadaşlar. altmış ikinci Perpa Şiir Akşamları programımıza hoş geldiniz. Bu bizim yaptığımız zannedersem altıncı sanal program oluyor. Ve şimdiye kadar en kalabalık sanal programımız. Tam tamına beş kişiyiz. Bu sanal programlar açısından bir rekor. Ee, şimdi biz geçen ay düşünürken şey dedik, Nisan'da yüz yüze yaparız, Mart'ta yine sanal yaparız ama bugün işte galiba Nisan'da da sanal yapacağız. Tam kapanmaya doğru gidiyoruz. Ee, şöyle olsaydı, AK Parti'de olsaydık yap, yapmazdık. Bir tek Halil Bey var burada AK Parti'de aramızda. AK Parti'de olsaydık bize bir şey olmazdı, yapardık.
Ali abi şöyle yapalım. E, AK Parti Kongresi adıyla yapsak olmaz mı?
Ben üye olacağım bugün işte AK Parti'ye. Onlara korona şey yapmıyor, dokunmuyor. Yatay bir de
Gençlik kollarından başlatalım Ali abi seni AK Parti'ye.
gençlik kollarında, hatta çocuk şeyinden <laughs> başlayalım.
Kadın kollarına girme de.
Evet.
on dört Ali Bey.
Ama şimdi yanlış çekiyorsun, yatay çekiyorsun sen.
Tamam, on dört on altı yaş grubundan başla sen.
Tamam.
Tamam.
on dört on altı öyle futbol kulübü gibi öyle başla.
on altıdan başlayayım.
Tamam.
Yalnız Halil Bey yatay çekiyor, dikey çekmesi lazım. Yatay çektiği için kalabalık gösteriyor.
Ya bir şekilde çektim, boş ver, sıkıntı yok.
Şimdi e, şiir programımıza e, ilk önce kimden başlayalım? Erhan Bey senden başlayalım mı? İlk şiiri sen.
Sen, Ali Bey sen açtın, sen başla bakalım bir.
Yani kendim başlar,
Ben mi başlayayım?
Evet, aynen.
ikinci ben al.
Ee, ben sürekli okuduğum şiirlerden bir tanesini okuyacağım. Leyla, Yahya Kemal Beyatlı'nın e, Leyla adlı şiirine. Gece Leyla, Leyla'yı ayın on dördü koyda tenha yıkanırken gördü. Kız vücudun ne güzel böyle açık. Kız yakından göreyim sahile çık. Baktı etrafına ürkek. Dedi tenhada bu ses ne olsa gerek. Kız vücudun sarı güller gibi ter. Çık sudan kendini üryan göster. Aranırken ayın ölgün sesini, soğuk ay öptü kızın ensesini. Sardı her uzvuna ince bir sızı. Bu öpüş gül gibi soldurdu kızı. Soldu gün rengine sessiz soldu. Dediler hep kıza bir hal oldu. Ta içinden geliyor hıçkırığı. Kalbinin vardı derin bir kırığı. Yattı bir ses duyuyormuş, duyuyormuş gibi lal. Yattı aylarca devam etti bu hal. Şimdi sıra sıra akşam hüzünü, böyle yastıkta görenler yüzünü. Avuturlarken uzun sözlerle, o susup baktı derin gözlerle. Evi rüzgar gibi bir sız, sır gezdi. Herkes endişeli bir şey sezdi. Bir sabah söyledi son sözlerini, yumdu dünyaya ela gözlerini. Koptu evden acı bir ve veyla, odalar inledi. Leyla, Leyla. Geldi köy kızları el bak bağladılar, diz çöküp ağladılar.
Nice günler bu saadetli ölüm, oldu çok kimseye gizli bir düğüm. Nice günler bakarak dalgalara, dediler Leyla uğradı nazara. Yahya, Yahya Kemal Beyat zannedersem. Gerçi biraz takıldım ama kendi kendime daha güzel de okuyordum.
Ağzınıza sağlık.
Ali abi sen A- A- Ali abi sen bu şiiri böyle sürekli okuyorsun.
Bak bir tek Cansu'nun beğendi. <laughs>
Her seferde mükemmel mükemmel. Şu anda elliye geldin galiba. Fena değil. En azından yüzüncü okuyuşunda mükemmele ereceksin zannediyorum.
Et tekrarı ahsen velev kâne yüz seksen demiş adam.
Evet.
Tekrar iyidir. Ben tekrar ede ede. Şimdi e, Erhan Bey'e söz verebiliriz zannedersem.
Peki ben de o zaman madem aşktan kadından açıldı, ben de Fahriye ablayı okuyayım.
Yani karı kız muhabbeti yapacağız bugün.
Olsun. Onlar olmazsa hayat mı olur? Onlar olmazsa hayat mı olur?
Olmuyor değil mi?
Olmaz. Hayatın, hayat biter.
Evet.
Fahriye abla, hava keskin bir kömür kokusuyla dolar, kapanırdı daha gün batmadan kapılar.
Ne güzel olur.
Bu afyon ruhu gibi baygın mahalleden, hayalimde, hayalimde tek çizgi bir sen kalmışsın, sen. Hülyasında geniş aydınlığa gülen gözlerin, dişlerin ve akpak gerdanınla ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla. Eviniz kutu gibi küçücük bir evdi, sarmaşıklarla balkonu örtük bir evdi. Güneşin batmasına yakın saatlerde yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Yaz, kış, yeşil bir saksı, ıtır pencerede, bahçesinde akasyalar açardı baharda. Ne şirin komşumuzdun sen Fahriye abla. Önce upuzun, sonra kesik saçın vardı. Tenin buğdaysı, boyun bir başak kadardı. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin, altın bileziklerle dolu bileklerin. Açılırdı rüzgarla kısa eteklerin, açık saçık şarkılar söylerdin en fazla. Ne çapkın komşumuzdun sen Fahriye abla. Gönül verdi derlerdi o delikanlıya, en sonunda varmışsın bir Erzincanlıya. Bilmem şimdi hala bu ilk kocanda mısın? Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bırak geçmiş günleri gönlüm hatırlasın. Hatırada kalan şey değişmez zamanla. Sonra ne vefalı komşumuzdun sen Fahriye abla. Ahmet Mahmut Tiranaz.
İşte bu şiirle Benim e, bir hatıram var.
Ağzınıza sağlık.
Şimdi ortaokuldayken bir tane Türkçe öğretmenimiz vardı, Rahmi Bey. Çok iyi bir öğretmendi. E, bu dersin sonunda genelde bir şiir okurdu. Türkçe dersinin sonunda. Ve en çok okuduğu şiir de bu Fahriye ablaydı.
Ha, güzel bir şiir ama.
Aslında ben de e, kendi sürekli okuduğum şiirlerin arasında bunu katsam iyi olur hocamın anısına.
İnsanı ha, saygıyla anıyoruz onu.
E, ellerinden öperiz yaşıyorsa, öldüyse Allah rahmet eylesin. Çok iyi bir hocaydı.
Ha.
Erhan Bey.
Efendim?
Bir istek yapabilir miyiz üstadım senden? Aşık Veysel vardı ya, kapı kilitli, cüzdan cepte, para yok.
Buyurun tabii. Ha, evet, evet.
Ben mikrofonu almışken onu bir daha okusam olur mu?
Olur tabii okuyayım ama dur bakayım bir hatırlayacağım yerleri var mı?
Zaten Mart ayındayız. Aşık Veysel dönemi aslında bu ay. Kaynadı.
Evet. Aynen aynen onun için aklıma geldi. Geçen televizyonda gördüm. Ondan sonracıma işte yıl dönümü diye falan aklıma Erhan Bey geldi. Dedim ki ne güzel okuyor onu. Bir de böyle e, e, şey yorumuyla çok güzel okuyor onu.
Şimdi bir saniye. Ben onu bir bulayım ki unuttum.
İki tane telefon lazım değil mi Halil Bey burada? Hani hem telefondan okuyup hem de bakmak için aslında.
<laughs> Bilgisayardan da işte bakılabilir belki varsa kenarda.
Ya. Evet, bilgisayardan da olsa ama yani o da olabilir.
Bir dakika dur. Aşık Veysel'in cüzdan, cüzdan cepte dur. Onu da bulayım da bazı yerlerini şaşırıyorum.
Sıkıntı yok. Oldu, olduğu kadar.
Cüzdan
Baksana ne imkanlarla ne zorluklarla yapıyoruz.
Doğru söylüyorsun, cepte para yok.
Evet.
Cüzdan cepte para yok şiiri, dur bakayım. Kapı kilitli, cüzdan cepte para yok. Buldum. Şimdi onu okuyabilirim.
O.
Şimdi Ozca hikayesini anlatayım. Aşık Veysel tabii eskiden il il, ilçe ilçe gezerdi.
Evet.
Ee, şey yapardı, turne yapardı. O günkü turne de öyleydi. Kahvelerde, şeylerde saz çalar, para toplardı. Sonra memleketine dönerdi. Gene böyle bir gün Tarsus, Tarsus'a geliyor. İşte o zaman otel diye de Şadırvanlı Han'a yerleşiyor bir odaya. Bir ay çalışıyor. Bir gün bir geliyor ki Allah Allah, parası yok. Cüzdan duruyor ama parası yok. Çalmışlar parasını ve bunun üzerine şu şiiri yazmış. Parça parça olsun paramı çalan, kimi gerçek dedi, kimisi yalan. Dünyada görmedim böyle bir plan. Kapı kilitli, cüzdan cepte, para yok. Gezdim İstanbul, İzmir, Ankara, Şadırvanlı Han'da kaldı bu para. Bu ne dalgadır, bu ne dubara. Kapı kilitli, cüzdan cepte, para yok. İsa değil, göğe çık, İsa değil, göğe çıksın sır olsun. Alanların iki gözü kör olsun.
Bu nasıl Tarsus'ta bu destan hatıra kalsın. Kapı kilitli, cüzdan cepte, para yok. Bilsem gelmez idim ben bu Tarsus'a. Bu gamlı gönlümü koymazdım yasa. Haber verdim inzibata polise. Kapı kilitli, cüzdan cepte, para yok. Ehil dil, dil olanlar asla bunalmaz. Herkesin ettiği yanına kalmaz. Bu ne muammadır hiç kimse bilmez. Kapı kilitli, cüzdan cepte, para yok. Oran oldu Veysel, boşuna yanma. Sana kim dedi ki uyu uyanma. Sıla'yı gitmeyi severim ama kapı kilitli, cüzdan cepte, para yok.
Bravo.
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Sonra sonra ben bu ben bu e, parayı kaybolma hikayesindeki olan insanlarla çok yaşlanmışlar. Buluştum. E, Edirne e, şeyde Eminönü'ndeler. Hatta Aşık Veysel'e suyunu veren adam geldi, dedi ki vallahi biz çalmadık.